Koli, Adapazarı Belediye Başkanı adayı Sayın Aydoğan Aslan, tüm esnafımızı ve siz değerli hemşehrilerimizi saygı ve sevgiyle selamlıyor.
Allah razı olsun sizden. Allah razı olsun. Biz bugün Çark Caddesi'nde yürüyecektik. Sonra esnafımızla hemhal olacaktık, dertleşecektik. Sonra da yerel basınımızla bir söyleşi yapıp geri dönecektik ama yürüyemedik. Çok değerli hemşerilerim, hemşerilerim diyorum çünkü İzmit'le Sakarya yan yana iki şehir. Dolayısıyla akrabalarımın yarısı burada. Evet, buradasınız, sağ olasınız. Onun için hemşerilerim diyorum. Bu bir yerel seçimdir. Bu seçimi savaşa çevirdiler. Allah Allah nidalarıyla sanki savaşa gidiyormuşuz gibi bir havada seçime gidiliyor. Şimdi hepinizden bir şey rica ediyorum. Allah rızası için tekrar söylüyorum, bu bir yerel seçim. Belediye başkanı seçeceksiniz. Belediye meclis üyesi seçeceksiniz. Muhtar seçeceksiniz. Yani ne ben seçileceğim. Tartıda ben değilim. Kemal Bey değil, Devlet Bey değil, Tayyip Bey değil. Hepimiz aday çıkardığımız arkadaşlarımıza elbette oy almak için sizleri ikna etmek üzere aranıza katılıyoruz, geliyoruz. Bu da olmalı zaten. Ama şimdi sizden ricam şudur. Bakın, tepedekilerin o düşman diline aldanıp, Komşularınızla, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla sakın ola ki kalp kırmayasınız, düşman olmayasınız. Ben indim yürürken bir hanımefendi yolumu kesti. Yaşlıca bir hanımefendi. Dedi ki Meral Hanım, bağıra bağıra, kulağıma söylese sizle paylaşmazdım. Açız aç. Sakarya'da 6 kişilik bir ailenin büyüğü bir anne, evi kira, çocuklar işsizse ve ben açım, biz açız diyorsa batsın bu dünya, batsın bu dünya. İki tane Sakarya Spor'u söyleyeceğim, tamam. Şimdi bak ya, destekleyin Cihan Kulübü, destekleyin Aydoğan Arslan'ı, Sakarya Spor 1. Lige çıksın. Tank palet fabrikası sizlerin büyüklerinizin parasıyla kuruldu, biliyor musunuz? Devletin parası değil, sizin paranız. Kuruldu. Ve Türkiye'nin ordusunun, Türk ordusunun en önemli silahlarının üretildiği bir yer. Dönüldü, Katarlılara satıldı. Gündeme getirdi Ümit Dikbayır. Bunun üzerine Sayın Erdoğan bir açıklama yaptı. Dedi ki 50 milyon dolar para için Katarlılara 25 yıllığına işletme hakkı verdik. İşçilerimiz ne yaptı? Tayin istediler. Çünkü oradaki gizli bilgileri, orduya ait gizli bilgileri, Türk ordusuna ait gizli bilgileri Katarlılarla paylaşmak mecburiyetinde kalmak istemediler. Tank palet fabrikasının inşallah gereği yapılacak. 50 milyon doları zahir benden almaya karar vermiş ama ben daha iyi bir somut öneride bulunacağım. Al geriye Sayın Cumhurbaşkanı. Al geriye. Şu 500 milyon dolar uçağı sat. İçine koy. Yetmiyorsa ben bir emekli olarak ilk emekli maaşımın 3 aylığının 3'ünü de ben bağışlıyorum. Al fabrikayı geriye al. Şimdi biraz evvel sordum Cihan'a ve de Aydoğan kardeşime siz ne yapacağınız diye. Mesela ilginç bir şey söyledi her ikisi de. Depremden sonra el sürülmemiş 10 bin ev var. Ani bir deprem olsa 200 bine yakın insanın problemi var, onu çözeceğiz dediler. Ben de takipçisi olacağım her ikisinin de. Şimdi bu kulağı çekeceksiniz. Bunların tamamını bu iktidar düzeltecek. Evet, ben önce Bu arkadaşlarımı Allah'a emanet ediyorum. Sonra da size emanet ediyorum. Cihan benim kardeşim. Aydoğan da kardeşim. Hem Sakarya Büyükşehri hem Adapazarı'nı iki doktora teslim etmenizi en kalbi muhabbetlerimle sizden istiyorum. Evet arkadaşlarım size emanettir. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun.
Maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah.